Hiçbir Kur'an meali Allah Teala'nın kelamı değildir.
Kur'an meali Allah Teala'nın kelamı değildir.
Elmalı Muhammed Hamdi Yazır ve Mehmet Akif Ersoy şöyle bir şart koşmuşlar. Kur'an-ı Kerim'in iki ayeti arasında çelişki olduğunu zannederiz. Ondan çıkartılan hükümler asla İslam'ın hükmü olarak itibar edilemez. Haşa Kur'an'da bir çelişki varmış. Hiçbir Kur'an tercümesi ve hiçbir Kur'an meali Allah Teala'nın kelamı değildir. Bunların hiçbirisini okurken biz Allah'ın kelamını okuyoruz diye okuyamayız. Okuduğumuz şey bir beşerin Arapçadaki Allah'ın kelamının manasından anladığını aktarmasından ibarettir. Yani araya bir beşer girmiştir. Kur'an-ı Kerim hepimizin malumu olduğu üzere hem lafzı hem manasıyla beraber Arap dilinin edebi icazına sahip bir şekilde çok üst bir metin olarak indirilmiştir. İndirilmiş olduğu dönemdeki kavmin kullanmış olduğu dil ile indirilen Kur'an-ı Kerim'i anlasınlar diye Kur'an'la beraber içimizden biri olan seçilmiş elçi Allah'ın Resulü o Kur'an-ı Kerim'i hem tebliğ etmiş hem tebyin etmiş, yani tefsirini yapmıştır. Getirmiş olduğu kelamın manasını ashab-ı kirama öğrettiği gibi haliyle, etvarıyla, fiilleriyle, amelleriyle de yaşayan bir Kur'an olarak, mücessem bir Kur'an olarak o Kur'an-ı Kerim'in manalarını başta ashab-ı kiram olmak üzere tüm insanlığın anlayabileceği bir şekilde bizlere aktarmıştır. Uzun yıllar Kur'an-ı Kerim bütün insanlık tarafından, Müslüman olan topluluklar tarafından Kur'an'ın tefsirleri sayesinde anlaşılmıştır. Kur'an tercümesi modern dönemlerde ortaya çıkmıştır. Ümmetin Kur'an'ın tercümesini yapmaktan kaçınıp bunun yerine Kur'an'ın tefsirini yapmaları aslında insanlığın faydasına ve maslahatınadır. Çünkü tercümede bir kelimenin karşılığını tek bir kelimeyle veya birkaç kelimeyle vermek zorunda kaldığımızda mutlaka o anlamda kayıplar yaşanmaktadır. Ancak bir tefsir kitabında ise genişçe orada anlatılan mananın ne olduğunu anlatma imkanına sahip olduğumuz gibi aynı zamanda o ayetin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından nasıl anlaşıldığına dair gerek kavli yani sözlü hadis-i şerifleri zikretmek, gerekse ameli bizzat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısından örnekler vererek o mananın daha iyi anlaşılması, yaşanabilir hale getirilmesi sağlanmıştır. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in inişine şahit olan ashab-ı kiramın kendi dilleriyle, kendi yaşadıkları ortamda Hazreti Peygamber'in de önderliğinde anladıkları anlamları da zikretme imkanına sahibiz. İşte bundan dolayı ümmet asırlarca Kur'an-ı Kerim'i kendi dillerinde ya da Arapça olarak tercümesi yerine tefsirini yapıp Kur'an'ın daha doğru ve insanlar tarafından anlaşılabilecek bir şekilde aktarılmasını sağlamışlardı. Ama nedense modern dönemde insanlar tefsire zaman ayırma zahmetine katlanmadıklarından olsa gerek Kur'an-ı Kerim'i bir tercümeden anlayabilecekleri zehabına kapılmışlardır. Bundan dolayı da birçok dilde, özellikle Türkçemizde de ilk başta onlarca, şimdi ise yüzlerce Kur'an'ın tercümesiyle karşı karşıyayız. Doğrusu biz bunların hiçbirisine Allah'ın kelamıdır diyemeyiz. Bunları okuduğumuzda Allah'ın kelamını okuyoruz da diyemeyiz. Bundan dolayı ondan çıkartılan hükümler asla İslam'ın hükmü olarak itibar edilemez. Çünkü içerisinde mümkündür ki bir eksiklik olsun, bir yanlışlık olsun. Bunun yerine ya doğrudan Arapçayı bilen, Arap dilinin inceliklerini bilen kişilerin Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimizin hadisleriyle, ashabın ve diğerlerinin anlayışlarıyla beraber anlayabilecek eserlere müracaat etmeleri yahut da Kur'an'ı okurken bunun Allah kelamı olmadığını, eksiklikleri ve yanlışlıklarının olabileceğini düşünerek, bilerek okumaları gerekmektedir. Böyle bilinmediği takdirde
My Rahle kar amacı gütmeyen bir kuruluş. Videolarımızı sadece Allah rızası için ve sizlere faydalı olalım diye yapıyoruz. Dikkat ettiyseniz bunun için reklam almıyoruz ve almayacağız. Arkada müthiş bir ekip ve emek var. Sizler de abone olup like atarak ve videoları arkadaşlarınızla paylaşarak bu hakikatlerin daha çok insana ulaşmasına vesile olup bize destek olabilirsiniz. Unutmayın ki vesile olan yapan gibidir. Abone ol butonu hemen şurada. Tıkla ve vesile ol.
Böyle bilinmediği takdirde birçok hatalara ve yanlışlara düşüyoruz. Üzülerek söyleyeyim ki sosyal medyada Kur'an'da çelişki diye ortaya konulan, sunulan birçok çelişkinin nedeni Kur'an mealleridir. Maalesef Kur'an'ın bizzat kendisine gidemeyen insanlar beşerlerin yapmış olduğu meallere bakıp onlardaki yanlış çeviriler, eksik çevirilerden hareketle haşa Kur'an'da bir çelişki varmış diye insanları aldatmaya kalkışabiliyorlar. Bunun yerine o ayetlerin tefsirlerine baktığımızda, Arapçasına baktığımızda asla bir çelişkinin olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Ama insanlarımız meallerdeki eksiklikler ve noksanlıklarla aldatılabiliyor. Şimdi size çok basit bir örneğini vermek istiyorum. Hepimizin okumuş olduğu Yasin-i Şerif'teki 6. ayeti kerimede Allah Teala لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ buyuruyor.
لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ.
Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bu Kur'an-ı Kerim'i biz sana kavmini uyarasın diye indirdik. Öyle bir kavim ki bunlar daha önce uyarılmamıştı. Yani bu kavme daha önce herhangi bir uyarıcı gönderilmemişti. Şimdi bu ayeti kerimeyi okuduğumuzda bir mealde eğer kavim kelimesi ve uyarı kelimesi aslına uygun bir şekilde çevrilmemişse, faraza kavim yerine topluluk kelimesi kullanılmış ise, uyarıcı yerine elçi kelimesi kullanılmış ise Doğal olarak bu ayet-i kerime başka ayetlerle çelişmektedir. Mesela Fatır suresi 24. ayet-i kerimede Estaizu billah, Allah Teala ve immin ümmetin illa hala fiha nezir ifadesini kullanmaktadır.
Ve in min ümmetin illa hala fiha nezir.
Yani hiçbir ümmet yoktur ki onların içerisinde bir nezir gelip geçmiş olmasın. Eğer bu Fatır suresindeki manaya bakarsak Allah Teala'nın her ümmete bir nezir gönderdiğini rahatlıkla anlarız. Ama Yasin-i Şerif'te ise Peygamber Efendimizin kavmine gönderilmediği söyleniliyor. Dikkat ettiniz mi? Arada bir kelime farkı var. Yasin'deki kavim kelimesi iken Fatır suresindeki ümmet kelimesidir. Yani her ikisine de topluluk anlamı verdiğinizde ki böyle anlam verenler var. Bu durumda Kur'an-ı Kerim'in iki ayeti arasında çelişki olduğunu zannederiz. Halbuki Kur'an'ın icazı kelimelerin seçiminde, özellikle çok anlamlı, yakın anlamlı kelimelerin seçiminde yatmaktadır. Her bir yerde kullanılan kelime seçilerek o manayı en güzel şekilde ifade edecek şekilde kullanılmıştır. Onun için gerçekte Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna bakarak Arapçasından ve tefsirlerinden okuduğumuzda asla Kur'an-ı Kerim'de hiçbir çelişki bulamayız.
Asla Kur'an-ı Kerim'de hiçbir çelişki bulamayız.
Bu çelişki gözüken yerler ise beşerin yaptığı tercüme hatalarından, eksiklerinden ve noksanlarından kaynaklanmaktadır. Allah rahmet eylesin. İlk Cumhuriyet döneminde Kur'an'ın Türkçe'ye tercüme vazifesini üstlenen Elmalı Muhammed Hamdi Yazır ve Mehmet Akif Ersoy kendilerine bu tercüme işi tevdi edildiğinde şöyle bir şart koşmuşlar. Demişler ki yapacağımız bu tercümeye Kur'an tercümesi adı verilmeyecek. Ne adı verilecek? Buna Kur'an meali adı verilecek. Meal ile tercüme arasında ne fark var? Her ikisi de bizim insanımızın bugün düştüğü hataya insanların düşebileceklerini düşündüklerinden yapılan tercümenin kelamın aynısıdır hatasına düşmesinler diye tercüme kelimesi yerine meal kelimesini seçmişler. Ama üzülerek şunu söyleyeyim ki bugün pek çoğumuz neden bizim tercümelerin üzerinde meal yazıyoru bilmiyoruz veya unutmuş durumdayız. Daha acısı buna rağmen yeni bazı kimseler yaptıkları tercümeye Kur'an tercümesi diyebiliyorlar. Aradaki fark nedir? Meal kelimesi tevil kelimesinden gelmektedir. Yani içerisinde eksiklik, noksanlık ve yanlışlık barındırabilir. Bu dediğimiz şey bizim bir yorumumuzdur. Bu bizzat onun karşılığı değildir manasına gelir ki bu açıdan yapılan Kur'an'ın birebir tercümesi değil, bir beşerin anladığı şeydir'i ifade etmek için meal kelimesini kullanmışlardır.
Kur'an'ın birebir tercümesi değil, bir beşerin anladığı şeydir.
Kur'an'ı doğru anlamak isteyen, Allah Teala'nın kelamını doğru bir şekilde öğrenmek isteyenlerin Kur'an'ı herhangi bir mealden ve tercümeden değil, mümkün olduğunca güvenilir, sahih bir tefsirinden okumaları hem Allah'ın kelamını doğru anlamak hem de kendilerini yanlışa düşmekten ve insanları da saptırmaktan kurtarmak açısından fevkalade önemlidir. Rabbim cümlemize Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamayı ve anladığını da yaşamayı nasip ve müyesser eylesin.